Evet sevgili dostlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü konu doğal taşlar gerçekten şifa bazında işe yarıyor mu? Bu konu üzerinde biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Evet, bilimsel açıdan bakıldığında insan vücudu malumunuz minerallerden oluşuyor, elementlerden oluşuyor. Ve bu hücreler bu minerallerden, bu vitaminlerden istifade ederek e, yaşamını sürdürüyor. Hastalıklar da o minerallerin eksiklikleri ya da fazla bulunması sebebiyle hasıl oluyor. Bunlar bilimsel gerçekler. E, doğal taşlarda da mineraller var. E, Maden Teknik Ara- Araştırma Enstitüsü var bizim malumunuz. Türkiye'de resmi kurumumuz. Bu Türkiye'de çıkan doğal taşları ya da yurt dışından getirtilen doğal taşların içerisindeki e, mineralleri araştırıyor laboratuvarda. Hangi taşta hangi mineraller var ve bunlar e, yayınlanıyor, listeleniyor. Dolayısıyla e, bilimsel açıdan bakıldığında e, deri gözeneklerimizden doğal taşlar taşındığı anda, temas ettiği anda doğal taşın içerisindeki mineraller deri gözeneklerinden vücudumuza akmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Dolayısıyla bu mineral takviyesini, bu mineral takviyesini bu şekilde doğal taşlar marifetiyle sağladığımız anda yardımcı tıp olarak, alternatif tıp olarak işe yaradıkları malum bir gerçek. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında doğal taşlar e, geçmişte kullanılmış şifada. Yani ben sadece şu anda fiziksel olarak bahsediyorum. Bir de işin manevi ve enerji boyutu var. O ayrı bir konu. Örneğin geçmişte e, Edirne'de bizim külliyemiz var malumunuz. Osmanlı'nın ilk başkenti diyebileceğimiz İstanbul fethedilmeden önce. Bu külliyedeki duvarlarda doğal taşlarla tedaviyle alakalı bilgiler var. Yazıtlarda duvar, duvar yazısı yazmışlar kazıyarak. Örneğin bir kehribar taşını kalp hastalarına içirmişler. Üzerine Ya Şafi Allah'ın esması yazılarak küçük hap şekline getirtip kehribar taşını, evet, bu şekilde tedavi uygulamışlar. Onun haricinde yine İbn Sina şu an hala e, bizim çok müthiş bir alimimiz. Dünyada bütün tıp okullarında okutuluyor İbn Sina'nın kitapları. Tıbbı Nebevi dediğimiz tarzda kitaplar bunlar. İbn Sina da e, bu kitabında doğal taşlarla tedaviden bahsetmiş. E, kehribarın dövülüp işte tozunun balla yutturulmasından bahsediyor. Farklı şeylerden bahsediliyor. Yine en kapsamlı yine Türk İslam bilim adamı e, Mahmud-u Şirvani Hazretlerinin e, Tuhfe-i Muradi isimli eseri var. Burada da taşlarla e, tedavi yöntemlerinden bahsetmiş. Yani geçmişten günümüze, ben Türk tarihinden bahsediyorum. Doğal taşlar kullanılmış. Tabii bu Roma İmparatorluğu'nda, Yunanlarda ya da farklı coğrafyalarda hemen hemen her yerde geçmişte kullanılan yöntemler bunlar. Uzak Doğu'da.
E, dolayısıyla bu gerçekten işe yara, yarıyor denilebilir bu noktadan bakıldığımızda. Bir de tabii işin metafizik boyutu var. O konuya daha sonra girmeyi planlıyorum. Örneğin yine e, bugünümüzde e, Ahmet Maranki hocamızın Yaşam Enerjisi isimli bir kitabı var. Bu kitapta da taşlarla tedaviden bahsetmiş. Hatta orada e, yine hangi hastalığa hangi doğal taşlar kullanılır ve e, örneğin orada Kirlian teknolojisiyle, yani maddelerin yaymış olduğu enerji boyutunu çeken Kirlian teknolojisi var. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sovyetler Birliği'nde eski, yani Rusya eski Sovyetler Birliği'nde Kirlian isimli bir bilim adamı keşfediyor bunu. Özel bir yöntemle maddelerin yaymış olduğu enerji boyutunu resimleyebilmiş. Şu an hala kullanılan bir yöntem bu. Ondan bahsetmiş. Yine Maranki hocamız bu konularda e, çok ciddi tavsiyelerde bulunmuş şifalı taşlarla alakalı. Ve benim dikkatimi çeken ayrı bir konu. Mesela e, ben Ali İhsan Tola abimiz var, e, Bediüzzaman'ın talebelerinden. Onun hayatını okurken, onun hayatını okurken e, İhsan Atasoy'un kitabında Ali İhsan Tola abimizin biliyorsunuz kalp gözü açık bitkilerle şifa yöntemini baz almış bir insan ama son dönemlerde, son zamanlarında doğal taşlarla tedavi yaptığı konusunda o hatıralarda bilgileri okudukça taşlara olan ilgim daha da arttı. Örneğin bir bayanın, bir bayanın e, meme kanserini mavi akik taşıyla tedavi etmiş Ali İhsan Tola abimiz ve kendisine gelen profesörlere, doktorlara, yani onu tenkit eden, onu eleştiren, bitkilerle tedavi ediyorsun tarzındaki insanlara geldiğinde böyle e, adeta alay alır gibi artık bitkileri bıraktım, taşlarla tedaviye başladım tarzında bu hatıralarda, dediğim gibi Ali İhsan Tola abimizin hatıralarında, İhsan Atasoy'un kitabında bunları okuyunca daha da bir dikkatimi çekti. Orada Ali İhsan Tola abimizin, rahmetlinin e, bu tür e, tavsiyeleri var. İşte stres için, farklı hastalıklar için yine kehribardan, akikten bahsediyor, stronsium madeninden bahsediyor, kuvars taşından bahsediyor. Bunları da görünce hakikaten de ben iki bin on beş iki bin on altıdan beri ilgileniyorum taşlarla ve kendim tecrübe ettim. Yakınlarımın yaşadıklarını görünce hakikaten ben işe yaradıklarına şahit oldum. Bu manada ondan sonra bu işe daha da yoğunlaşmaya çalışarak ve şimdi çevreme, eşime, dostuma bu taşları tavsiye ediyorum. İsteyenlere satıyorum, isteyenlere yapıyorum. Ee, hakikaten arkadaşlar bir yardımcı tıp olarak, yani sebepler dünyasında yaşıyoruz. Biz taşlardan medet ummaktan bahsederken taşlardan medet ummuyoruz aslında. Şifayı veren Allah.
Yani bunda elhak bir sıkıntı yok. Ama nasıl ki gözümüz bozulduğumuzda gözlük takıyorsak, e, grip olduğumuzda, nezle olduğumuzda kışın portakal, limon vesaire yiyorsak, bunlardan nasıl destek alıyorsak, onların vitaminlerinden, minerallerinden nasıl destek alıyorsak, aynı şekilde bu taşlardan da bu şekilde vesile olmasını dileyerek, çünkü Allah hiçbir şeyi boş, anlamsız ve gayesiz yaratmamış. Bu manada olaya yaklaşıyorum ben. Sizlere de bu manada yaklaşmanızı tavsiye ederim. Taşların bir de enerji boyutu var, e, manevi boyutları var. Bunları da inşallah farklı bir videoda yine ele almaya çalışacağım. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.